Pekala. Ee, direkt e, Ali Murat Hoca'ya soralım. Ee, özellikle Clubhouse nedir, ne değildir? Biz neden şimdi duyduk? Ee, ne kadardır zamandır var? Ee, Doçent Doktor Ali Murat Kırık, dijital iletişim uzmanı. İyi geceler Ali Murat, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım. İyi geceler. Tüm konuklarımıza da selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi Clubhouse'dan bahsediyoruz. Neden bir anda bu kadar popüler oldu? Ee, orada neler oluyor? Odacıklar mı oluyor? İnsanlar davetler eşliğinde mi geliyor? Yoksa o odacıklara e, biz bir linkle birlikte mi giriyoruz? Biraz e, uygulamadan bahseder misiniz? Bir de ek olarak ya gelmeden önce acaba bir temsilci atayabilirler mi? Geldikten sonra hala bekliyoruz, bize temsilci atamıyorlar. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan da bir dijital faşizmden bahsetmişti.
Hı hı, hı hı.
E, bekliyoruz, temsilcilikler e, diğer sosyal ağlar için de atanacak mı? Ve Clubhouse nedir?
Evet. Ee, Clubhouse tabii ses tabanlı bir sosyal medya uygulaması. Şirket kendisini her yerde insanların konuşmasına, hikâyeler anlatmasına, fikirler geliştirmesine, arkadaşlıkları derinleştirmesine ve dünyanın her yerinden yeni insanlarla tanışmasına olanak tanıyan sese dayalı bir yeni sosyal medya uygulaması olarak, e, tanımlıyor. Özellikle bu uygulamanın da Amerika Birleşik Devletleri, Devletleri merkezli olduğunu, San Francisco merkezli olduğunu hemen söyleyelim, hatırlatalım Hande Hanım. Paul Davison ve e, Rohan Seth tarafından, bu koronavirüsün Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edildiği iki bin yirmi yılının bahar döneminde geliştirilen bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Ve şu an için baktığımızda iki milyonun üzerinde kullanıcı sayısına sahip. Şimdi dediğiniz gibi geçen yıl başlatılan bu Clubhouse uygulaması insanların her şey hakkında konuşmasına olanak tanıyan sese dayalı bir sosyal ağ sitesi. Tıpkı Facebook gibi, tıpkı Twitter gibi.
Evet.
Ve burada Hande Hanım odalar oluşturulmasına imkan tanınıyor. Nasıl odalar oluşturuluyor? Kişisel olarak siz bir kullanıcı olarak kendi odanızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra buraya moderatör olarak erişim sağlıyorsunuz, giriyorsunuz. Bundan sonraki süreçte sizin arkadaşlarınız, sizi takip eden kişiler tıpkı Twitter'da olduğu gibi el kaldırıyorlar ve siz onlara söz veriyorsunuz. Burada üç çeşit kişi söz konusu: moderatör, konuşmacı ve dinleyici. Bunlardan bir tanesi oluyorsunuz. Popüler olmasının altında yatan en temel etmen ise diğer uygulamaların görsel bir uygulama olması, bunun işitsel bir uygulama olması son derece önemli. Bu dönem içerisinde insanların pandemi nedeniyle evlerinde kalması sosyalleşme ihtiyacını giderek arttırmaya başladı ve topluma mal olmuş fenomenler, ünlüler, sanatçılar ve siyasetçilerin de burada kendi odalarını oluşturulması, fikirlerini, görüşlerini eş zamanlı anlık bir şekilde beyan etmeleri Hande Hanım bu uygulamayı biraz daha popüler bir hale getirdi. Çünkü ilk defa sesli bir uygulama yaygınlaşmaya başladı ve tüm dünya genelinde kullanılmaya başlandı.
Evet.
Şunu da hemen ifade edelim. Şu an Hande Hanım sadece iOS işletim sistemi üzerinden bu hizmeti alabiliyor kullanıcılar.
Hmm.
Ama e, özellikle Nisan ve Mayıs aylarında yine uygulamanın bunu Android işletim sistemine de sunacağı belirtildi. Hani şu an bunu da ifade edelim. Uygulamayı indirmek isteyenler, Android işletim sistemine sahip olan kullanıcılar erişemiyorlar.
Şimdi uygulamayı indirmek isteyenlerden önce şunu soracağım. Uygulamayı tamam indirsinler, bir linkle, bir internet ağıyla hemen e, indirebiliyorlar ama biz bunu indirdikten sonra hangi bilgilerimizi vermiş oluyoruz bu uygulamaya?
Buyurun. Evet, tabii asıl zaten en büyük sorunlardan bir tanesi o. Özellikle bu Avrupa'da artan popülaritesiyle Clubhouse veri koruma açısından büyük eleştirilere maruz kaldı Hande Hanım. Belirtildiği gibi Clubhouse sadece bir davet üzerine kullanılabiliyor. beş kişiyi davet edebiliyorsunuz, uygulama içine dahil edebiliyorsunuz. Arkadaş davet etme seçeneğini kullanmak için de ne oluyor? Kullanıcıların adres defterlerini Clubhouse'la paylaşması gerekiyor. Bu şekilde de ne oluyor? Sizin aslında rehberiniz doğrudan uygulamanın erişimine geçmiş oluyor. Yani sizin kaydettiğiniz telefon numaraları, e-postalar ve diğer bilgiler, görseller bu şekilde ne oluyor? Uygulamanın kapsama alanına giriyor. Yine ikinci unsur Hande Hanım, burada da dikkat etmemiz gereken bir nokta. Bizim hiçbir zaman okumadığımız gizlilik sözleşmeleri. Gizlilik sözleşmelerini okuduğunuzda şunu göreceksiniz. Odalarda var olan herhangi bir şikayeti incelemek amacıyla bu uygulamanın ses dosyalarının şifrelenmiş bir şekilde Amerika'da yer alan sunucularda depolanacağı ve bundan sonra silineceği, eğer herhangi bir şikayet yoksa silineceği ifade ediliyor. Ancak Hande Hanım, bunu hemen hatırlatalım. Biliyorsunuz artık yapay zeka teknolojileri aracılığıyla ne yapabiliyoruz?
Evet.
Biz sesli erişim uygulamalarını kullanabiliyoruz. Bankalarda, işte telefonlarda ne yapıyoruz? Bizim ses tanıma hizmetlerimiz, sistemlerimiz söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor aslında? Bizim parmak izimizi alan, göz retinamızı alan e, sistemler, yapay zeka sistemleri artık sesimizi de alıyorlar ve dolayısıyla uçsuz bucaksız aslında bir foseptik, dijital foseptiğin içerisine sürüklenmiş oluyoruz bu şekilde.
Peki.
Yani aslında bu uygulamada kişisel verilerimizi tehdit altına almış oluyor.
Evet. Evet, anladık. Ee, şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter'dan yaptığı bir e, paylaşım biliyorsunuz. E, Twitter nefret içerikli uyarı notu eklemesiyle e, aktifleştirmedi. Dolayısıyla Sayın Soylu da Twitter'dan e, Telegram hesabını aktif şekilde kullanacağını açıkladı.
Hı hı.
Ee, biz bir e, bu tutumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bir sansür müdür? Sansür olarak algılayabilir miyiz? Trump'ın da başına gelmişti. Ve sosyal ağ sansürünün önüne nasıl geçilecek, nasıl geçilmeli? Ee, kısaca alayım lütfen.
E, tabii şimdi e, twitter açısından baktığımızda hala temsilcilik açmadığını söyleyebilmek mümkün. Burada Twitter'ın bir açıklaması vardı Hande Hanım. Biz onu öncelikle hatırlayalım. E, sosyal medya kullanıcılarının bu Süleyman Soylu'nun tweetini özellikle korumalı bir kategoriye karşı nefret suçu işlediği gerekçesiyle şikayet ettiği belirtildi.
Evet, evet.
Ve Twitter bu şikayetler üzerine bu tweet nefret davranışı hakkındaki Twitter kurallarını ihlal ediyor şeklinde bir açıklama gerçekleştirdi.
Hı hı.
Şimdi bunu şu şekilde değerlendirebiliriz Hande Hanım. Evet, bu tweetin içerisi, yapısı ve benzeri farklı açılardan değerlendirebilir. Ama burada önemli olan nokta şudur. Bunu geçmişte Amerikan Başkanı, eski Amerikan Başkanı Trump'a da aynısını gerçekleştirmişti. Tweetini sansürlemişti ki biliyorsunuz bu mecranın merkezi Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Ee, Mazlum Kobani'ye Twitter'ın mavi tik verdiğini de gördük. Ee, dolayısıyla bir terör örgütü liderini bir mavi tikle aslında ödüllendirmiş oldu. Bu açıdan baktığımızda Twitter'ın çifte standart gerçekleştirdiğini söyleyebilmek mümkün. Tweet'in içeriğini ayrı bir kefeye koyuyoruz elbette ki. Hani bu kimisine göre nefret suçu diyebilir, kimisi değildir diyebilir. Bu ayrı bir dava. Ama burada bakmamız gereken şey Twitter'ın uyguladığı çifte standart tüm dünya genelinde farklı konularda, farklı noktalarda durduğunu gösteriyor.
Evet.
Çünkü Twitter artık tamamen yapısal olarak politize olmuş durumda Hande Hanım, taraf olmuş durumda dünyadaki gelişmelere bakıldığında.
Durumda. Pekala. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz aktardıklarınız için bilgilerinizi. E, Doçent Doktor Ali Murat Kırık, dijital iletişim uzmanı bizlerle birlikteydi. Twitter'daki son durum bu. Aslında e, çok da ilerlememişiz.